Sıfır olamaz.
Yerli ve yabancı tekstil üreticileri İstanbul'daki hazır giyim fuarında buluştu. Birbirinden farklı kumaşlar sergilendi. Statlara da yoğun ilgi vardı.
Farklı kumaşlar var. Ee, farklı şeyler düşünüyorum elbiseler, garniler için.
Pantolondan gömleğe, gelinlikten kabana pek çok kıyafette kullanılan kumaşlar İstanbul'daki fuarda görücüye çıktı.
Fuarda birbirinden değerli kumaşlar sergileniyor. Ziyaretçilerin ise en çok ilgisini bu standdaki asırlık kumaşlar çekiyor. Örneğin elimde gördüğünüz bu kumaş yünden yapılmış ve tam elli yıllık.
Eski bir bakanımız İstanbul Terziler Odası'nı ziyaret ettiğinde bir terzinin oğludur kendisi. Ta, babasının giydiği bir e, pantolonu uzun yıllar giydikten sonra yüzü biraz solunca sökülüp ters yüzünü çevirip oğluna dikindip giydiğini anlatmıştı bize bir bakanımız.
Yerli katılımcılar kadar yabancı katılımcıların sayısı da çok fazla. Özellikle de uzak doğudan gelen üreticiler Türk yatırımcılarla sıkı bir pazarlık yapıyor.
Uh, because Turkey is an international country and also
Türkiye, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan uluslararası bir ülke. Biz burada profesyonel müşterilerle buluşabiliyoruz.
Ziyaret etmek isteyenler için fuar, Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı'nda dokuz Nisan'a kadar açık olacak.
Bu formül vücuttaki yağ
Türkiye ihracatında büyük bir öneme sahip tekstil. Şimdi yeni iş bağlantıları yapmak, yeni pazarlar yaratmak için İstanbul'da hazır giyim kumaşları fuarı açıldı.
Tekstil dünyası İstanbul'da buluştu. on iki ülkeden yüz on iki katılımcıyla TEXWORLD Fuarı ikinci kez açıldı. Pamuklu, denim, yün, ipek, hazır giyim kumaşlarının hepsi fuarda. İşte bu yılın modası.
iki bin on beş yılına ait yeni moda olan bordo dört mevsimlik iki yüz elli iki yüz yirmi gramlık kumaşlar var. İnsanların rahatlıkla iş adamlarının giyebileceği. Bordo ceket daha böyle saks mavisi, canlı renkler bu yıl moda.
Sadece şimdinin modasını görmüyoruz fuarda. Aynı zamanda geçmişe de ışık tutuyor TEXWORLD. Bakın bu ütü bin dokuz yüz kırklı yıllardan.
İşte ütümüz var, bu nedir? Ee, kömürlü ütü, nostalji olarak eski terzi, bu bir bayan ütüsüdür. Terzi hanımların kullanıp kömürünü yakıp böyle e, kapatıp e, ısındığı zaman ütü yaptıkları bir ütü bu. Yine erkeklerin kullandığı kömürlü eski nostaljik ütümüz.
Neden erkeklerin kullandığı dediniz?
yedi kilo, biraz evvelki gösterdiğimiz bayanın bu çok ağır yedi kilo bir ütü. O açıdan Buyurun kaldır.
Of, çok ağır.
Eskiden şöyleydi. Evet, kumaşlar gerçekten sık ve kalın kumaşlar vardı. Daha sağlam. Onun için böyle ağır bir ütüyle o kumaşlar anca ezilip daha düzgün ütüsü çıktığı için böyle bir ütü yapılmış muhtemelen.
Fuar Türkiye ihracatı için önemli. Zira hem Avrupa hem de Uzak Doğu ile Orta Doğu'dan gelen iş dünyası temsilcilerini ağırlıyor.
Hafif e, yumuşak e, kumaşlar daha e, moda olacak. Böyle bir e, portakal rengi olan moda olacak. Ve böyle çiçekler.
Bu senenin modası böyle renkli kumaşlar. Yani üzerinizde gördüğümüz ceket.
Evet.
Fuarın kapıları dokuz Nisan'a kadar açık olacak.